Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar biz bugün challenge yapacağız. Ama hangi challenge? Şimdi ise evet, yemek bilmece challenge.
Yemek challenge. Evet.
Arkadaşlar biz gözlerimizi kapatacağız. Burada ama ilk önce gözlerimizi kapatmadan önce bir tanesini seçeceğiz. Sonra anneye vereceğiz. Anne onu açacak. Bizim gözlerimiz kapalı. Sonra ise tadına bakarak bilmeye çalışacağız.
Kötü bir olmasın.
Şimdi ise umarım kötü bir şey çıkmaz. Ve şimdi ise başlayacağız. Biz Berkay'la aynı takımdayız ve Dede de ayrı bir takımda.
Zor bir tak.
Şimdi taş kağıt makas yapacağız ve kim başlayacağını karar vereceğiz. Камень, ножницы, бумага делаем и решаем, кто начинает.
Мгм.
Девушка, ты с пусиком делает.
Мгм.
Taş, makas.
О, дедушка выиграл.
Ki.
Теперь дедушка
Я выиграл, да.
Ben.
начинает, да. Arkadaşlar dede kazandı ve ondan dolayı dede başlıyor.
Мгм.
Выбирай. Dede şimdi bir tanesini seçecek.
Ну, давайте.
Tamam. Закрывай глаза. Ve arkadaşlar şimdi anne bunu açacak.
Ne çıkıyor?
İstersen ben açayım hemen ben. Daha kolay olur. Hadi bakalım. Hey bakma. Dur. Tam kapatacağız bak.
Не, я не вижу.
Bakma. Tamam. Ben görmedim. Berkay bekle. İlk önce arkadaşlar.
А нюхать можно?
Oo, hayır. Нет, нельзя.
Нет?
Нет.
Только на еду.
Нет.
Только кушай.
Девушка, чуть-чуть.
Kakama. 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 Kakama.
Кошачий корм.
<laughs> Kedi maması да. Да, угадал.
Да?
Да, угадал.
Да?
Первый раз. Вот так воняет. Да.
Kusacağım.
Первый раз попался там.
Kusma kusma. Yeter.
Девушка неудачный.
Ну, кошачий?
Да, угадал.
Да? О.
Arkadaşlar dede bildi. Şimdi ise Berkay kim?
Evet.
Gel biz seninle yapalım. Kim ilk? Arkadaşlar her birisi bildiğinde kendi tarafını alacak ve işte dedenin ilk puanı burada.
Kötü bir şey.
Berkay gel. İlk ben mi bileyim sen mi bileceksin?
Ben.
Tamam sen.
Şimdi.
Hadi onu mu istiyorsun? Tamam.
Yok, hissedeceğim.
Tamam hisset. Arkadaşlar Berkay hissediyor. Tüm yeteneklerini kullanıyor, hissediyor.
Bu.
Tam bu, tam bu. Oy oy sen açacaktın resmen. Kapat gözünü. Berkay güvenmiyor. Berkay'ı da şöyle bir anda kapatmak lazım.
Ты давай, да.
Açıyoruz arkadaşlar. Görmüyorum.
Bu ne?
Покажи.
Bu kakama.
А,
Bu kakama.
да? Мама.
Bu ne? Kakama.
Kaka yok Berkay.
Berkay çok daha bir şey. Çok güzel bir şey.
Ben çok seviyorum.
Sen de çok seversin.
Bir kakama bak.
Gel öpücük at. Berkay elini aşağı, elini aşağı.
<laughs> Bu ne, balık mı?
Berkay, elini aşağı.
Doğru, balık, balık doğru.
Balık balık.
Balık.
А, вкусно.
Ama tadına bakmadın ki bak.
Balık doğru, aferin.
Öpücük atacak sana.
<laughs> А очень вкусно. Давайте.
Ay dede tadına bakacak.
Ne böyle?
Вкусно.
Balık.
Yani bir tane bindi.
Evet, ben de balık sevmem arkadaşlar. Evet, çak Berkay. Bizim takım 1 puan kazandı. Aferin Berkay, senin sayende.
Evet.
Aslında biliyor musunuz arkadaşlar, ben şimdi iki tane şeyi de gördüm. <laughs> Ben bir tık korktum. Ay, en azından yani ilk ben başlamadım. Şimdi sıra dedede.
Dede. Bye.
Afiyet olsun, вкусно.
Вкусно.
Очень вкусно. Выбирай, девушка, какую.
Çok.
Şimdi dede seçecek arkadaşlar. Şöyle birleştirelim.
Bir, bir, bir.
Bunu. Tamam. Hadi bakalım.
Куда это деть?
Açacağım. Açalım.
Arkadaşlar dede gözünü kapattı. Belki bekle, dokunma. İlk önce arkadaşlar gösteriyoruz. Şöyle bir şey arkadaşlar. Ya. Çok kolay. Ben niye konuşmuyorum ki Türkçe? Dede anlamıyor zaten. Открывай рот.
Evet, ben.
Hmm.
Tabii ki.
Абрикос.
Hmm.
Evet. Kayısı arkadaşlar.
Да.
Абрикос, ну что абрикос?
Он варенье.
Абрикос. Aa, evet. Reçel.
Reçel.
Абрикос.
Bu yumurta değil mi?
<laughs> Evet, kayısı reçeli. Угадал, дедушка.
2, 2, 2, 1.
А, это мое.
Да, твое бери. Şimdi ise sıra bende. <laughs> Çok korkuyorum her şeyden sonra.
Hadi. Ha, hisset önce, hisset.
Hissediyorum, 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 hissediyorum. Şuradan bir şey geldi. Maviyi çok severim.
Açayım mı?
Dur dur. Dedeninkinden de güzel bir şey çıktı ondan dolayı. Güzel bir şey çıkmasını umuyorum.
İnşallah.
Çok korkuyorum.
Dıbı, dıbı, dıbı. Das ne? Ne bu?
ДД, покажите.
Çok korkuyorum. Umarım kötü bir şey değildir.
Aa, kötü değil galiba.
Galiba mı?
Çok kötü Elif. Çok kötü seçenek.
Belki belki bağırma.
<laughs> Hazır
Ben
Давайте, Elif.
mısın? Hı hı.
bakmasam.
Evet.
Mantar. Mantar.
Belki sessiz ol.
Kesin mantar bu. Kesin.
Bu ne?
<laughs>
Sıcak bu.
Aa, oy.
<laughs> Ne oldu?
Rediska. Turp muydu Türkçesi?
Hı.
Bu
Sus dedi. <laughs>
Şu kırmızı şey. Bak
Kırmızı.
да, да.
şöyle bir tane şey var, şu kadar sapları oluyor. Toprağın içinde, patates gibi toprağın içinde büyüyor.
Hı hı. Adı?
Pancar mı? Pancar değil. Pancar ya da turp. İkisi de galiba. Turp, turp, pancar.
Tamam, doğru.
Bildin mi?
Hı hı.
Ne bu?
Ну, украинский буряк называется.
Çok mu?
Aa, Türk müydü neydi? Ben gerçekten Türkçe ismini bilmiyorum.
Свекла, буряк, да.
Ben bundan bahsediyorum ama şöyle kırmızı bir şey.
М.
Şimdi ben açacağım.
Şu kadar sapları olan. Bildik.
Борщ.
Ben bunu
Hoş. Dur
Борщ, да,
açacağım.
bekle bekle.
борщ, да,
Sıra dedede. Şimdi
Dede.
борщ, да.
dede seçiyor. Девушка, выбирай, да.
А, я опять?
Ага.
Так, а Беркай.
Не-не, мы ж в одной команде сначала, пусть как бы я вот так меняемся.
А, ну давай.
Это хорошо, закрывай глаза.
Oh, tamam iyi. Onu setmeyelim. Biraz da bu.
Bekle bekle, sana göstereceğim. Evet.
Çok kötü bir şey. Dede beautiful.
Очень, очень фу.
Шо?
Hayır bakma.
Девушка, открывай рот.
Tamam. Bu ne?
Морская капуста.
Мгм.
Evet.
Да.
Arkadaşlar deniz yosunu bildi dede.
3-2.
Evet.
А, рыба.
<laughs> Dede hep böyle balıklardan falan fistan gidiyor.
Балык, да.
Dur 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 bırak.
Ам.
Bunu mu istiyorsun sen?
Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar dedenin 3 puanı var.
Kişi?
Bizim 2 puanımız var.
Bu iyi.
Kapat gözünü.
Kötü mü? İyi mi diye söyle bana.
<laughs> Да ну, хорошо.
Bakalım. Oy.
Kötü mü? Kötü mü?
Да.
Ya.
Су, тогда сразу.
Bibim.
Kötü mü?
Bibim hayır bak kötü yani yok bir şey sadece.
ДД давайте, не надо Беркай.
Dur bibim ağzını aç. Ama bak hemen
Чуть-чуть.
Acı biber.
Isırman lazım. Acı biber.
А,
Bildi.
Браво!
перец, да?
Bakın boğazına gelmesin ki.
Acı
Bak. Yap dilini üfle.
С водички может. Су.
Su işe yaramaz, daha çok yakar. Bak şimdi. Geçti değil mi? Bak geçti.
Çekiliyor.
Aferin.
Acı biber. Yandı. Yandık yandı.
<laughs> Berkay yandı arkadaşlar.
Yandı.
Şimdi sıra dedede.
Dede.
А выбирать?
Выбирай, девушка. Да.
Ну, давайте.
Это. Hadi bakalım.
Ne çıktı?
А,
Açı.
Dede gözünü kapatıyor. Bekle bekle.
Gerçek.
İlk önce arkadaşlara gösteriyoruz biliyorsun. Ama ilk önce dedenin gözünü kapatması lazım. Bekle bekle. Sonra gösteriyoruz böyle bir şey. Bilinir ya.
Evet ya.
о боже, чеснок.
Bir şey diyorum.
Я уже слышу чеснок.
Sarımsak değil.
Чеснок. Я запах слышу.
Нет. Нет.
O.
Открой рот. Это не чеснок.
А,
Mesela.
Belki otur.
морковка, корейская морковка.
Evet, evet. Kore havucu mu bir şey bir şey dedi dede, ben Türkçesini bilmiyorum ama işte havuç yani.
Да, корейская морковка. М.
Bir şey havucu, evet.
Birden bir haber.
Ama gerçekten sarımsak kokuyor. Çok benziyor. Ama sarımsak değil. Acaba içinde sos mu var sarımsak?
Belki.
Bilmiyoruz, olabilir. Şimdi sıra bende. Ay, bende mi?
Önce hissetmeye başla.
Hissediyorum, hissediyorum ya, ben bunu istiyorum.
Korkuyorum çok ama.
Kapat. İşte
Her şeyden sonra çok stres oldum.
hiçbir şey
Dur kulağım.
Çok iyi. Güzel yani. Kötü diyeceğim.
Tamam.
Kötü değil.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, Elif.
<laughs>
Деде, покажи.
Sana inanıyorum Bibi.
Ой, Elif. Ой.
Kötü mü Bibi?
Ой.
Hayır, kötü değil.
Tamam tamam, teşekkür ederim. Sen neredesin? Biliyorum.
Bu benim en sevdiğim yemek. En sevdiğim yemek.
О,
Ай-яй-яй.
En sevdiğim yemek. En sevdiğim yemek. Bu en sevdiğim yemek. Ya. Ne bu?
Aa, makarna. Makarna var.
Макарон, да.
Ben en sevdiğim.
Макарон, да.
Makarna. Kurtulduk.
Макарон.
Aslında bana çok kolay şeyler geliyor. Keşke bunlar Berkay'a çıksaydı, değil mi Bibi?
Ну, а теперь вот кто выиграет тут и тут. Вот, бач реванш.
Посмотрим.
Dört de.
Может быть, еще Джокер надо будет. Ay, ikisini de bilirsek arkadaşlar Joker turu olacak kesinlikle.
Yani biraz da
Hadi.
А, ДД.
yapacağız.
Выбирай какой. Evet, sıra dedede.
Да, давайте.
Ha, какой?
Эй.
Evet. Sıra dedede ve dede bunu seçti.
Ay.
Dur otur, ilk önce arkadaşlara gösteriyoruz biliyorsun. Ne bu? Dur dur, şşş, sessiz ol, bekle. Открывай рот. Evet o.
Сыр.
Ya ben niye?
Evet bildi arkadaşlar. Peynir.
Сыр.
Давай. Угадай.
Bunu açayım mı?
Хотя ваниль сделали, да?
Да.
Хотя ваниль сделали.
Ne oldu?
Ваниль есть.
Ваниль.
Aa, vanilya mı var?
Ну, чтобы дедушка не услышал, скажи, сделали ваниль.
Aa,
Запах ванили, а вкус уже сыр.
dedenin duymaması için arkadaşlar vanilya eklemişler ve ondan dolayı kokusu gelmiyor ama yani peynir.
Как ваниль. Ваниль делали.
<laughs> Evet. Şimdi ise Berkay'da sıra.
Sen, ben
Evet, hadi kapat gözünü bebeğim.
bunu bileceğim.
<laughs>
Hadi.
Evet, kötü mü?
Dur bilmem, açmadım da. Arkadaşlar gösterelim.
Kötü mü? Kötü.
Korkma.
Bu ne? Kötü mü?
Korkma. Bak.
Kötü mü?
Çok kötü.
Direkt elimle vereceğim.
Ya kötü mü?
Çok kötü.
Korkma, sadece aç ağzını.
<laughs>
Tamam, gel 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 gel.
Чтоб не подавился.
Bu ne? Köfte mi?
Потихоньку, потихоньку.
Köfte mi?
Tamam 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 tamam, tamam.
Köfte mi?
Köfte değil, al al bak tadına. Korkma.
Ekmek.
Ekmek!
Ekmek.
Evet bildi bak, ekmek.
O zaman Joker lazım.
Evet, şimdi Joker lazım. Oy, Berkay direkt attı ağzına. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 diye bitti. Şimdi ise Joker tur lazım. Otur bibi. Şimdi de ise Joker istiyoruz biz.
Evet.
Arkadaşlar bizim Joker'larımız geldi. Ve şimdi ise ben size bu Joker'larda özel olan bir şey anlatacağım. Burada iki yemeğin karışımı var. Ve biz o iki karışımı da bilmemiz gerek. Bilemezsek bay bay yarışmaya. Bilirsek ama ise bu yarışının kazananı olacağız. Bizim ödülümüz arkadaşlar şu. Söylemiş miydim hatırlamıyorum ama pizza. Kaybeden kazanana pizza alacak. Şimdi ise başlıyoruz yarışka ve bir ay.
Evet.
En son dedede kalmıştık, ondan da öyle seçiyoruz.
Мгм.
Закрывай глаза. Dur Berkay, burada dur.
Глаза.
Tamam iyi, iyi, kötü değil, kötü değil. Ben bunu seçtim. Çok feci. Dede oysa okin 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 voka.
Ну, где мой зайчик?
Oy.
Там сам ты мой.
Открывай, дедушка рот. Dur bebeğim. Şşt.
Bilemez. Çok zor bir şey.
Ya aslında kötü bence bir karışım değil de bilmek çok zor.
Evet. Ne?
М.
Dede düşünüyor dedi.
Bence 5 haklı.
Aa, tamam. O zaman şimdi kesinlikle çok kötü. Çünkü ben başka bir şey sandım.
Çok.
Всё. А еще можно?
Bak 5 5.
Да, можно.
5 haklı var. Tamam mı? 5 haklısın.
Давай. Вот много.
Tamam mı? 5 haklı. Bak 5 haklı tamam mı?
Dur, Berkay ses ol. Bir dede bilmeye çalışıyor.
5 haklı.
М. Ну, айран, по-моему, чуть-чуть. Ой, не айран, этот, йогурт.
Yoğurt. Hı.
И, может, молоко топленое. Не топленое, это сгущенное, нет?
Mm-mm. Arkadaşlar 3 hakkınız olsun.
Ну, не пойму. Ну, сладость какая-то.
Evet 3 haklı.
А, ну вот это вот детское, как что Беркай пьет.
Нет.
Нет, я не знаю только.
Нет.
М-м, м-м.
Arkadaşlar bilmiyormuş. Открывай глаза.
Я не знаю. Не.
Yani bilemedi.
А что это?
Майонез
Mayonez.
Майонез?
и фисташки.
М,
Bilemedi.
Arkadaşlar çok zor gerçekten. Evet, şimdi ise sıra bende değil mi?
Şimdi evet.
Senin sıra, evet.
Benim. Tamam, hadi kapatıyorum. Ben korkuyorum ama.
Açalım. Ben açacağım.
Майонез как айран был.
Hı hı.
Такие вот сладость.
Burada tamam.
Düşündüğüm şeyin kokusu geldi, gelmiş olabilir. Tamam. Birinci şeyi ben biliyorum.
Aklım var. Bana gene.
Ben birinci ürünü direkt söyleyebilir miyim? Kokusundan anladım. Çok severim. Soya sos. Birincisi kesinlikle bu.
Ne bu? Bak üç aklım var.
Biliyorum.
Ne?
Гречка и соевый соус.
Выиграл, да.
Evet.
Kara buğday ve soya sosu.
Да, да.
Ve yendik.
Bravo.
Да, да.
Evet, bildim.
Yendik. Şişirdik.
Да, да, вот.
Aşamaya bitirdik. Yendik.
Да.
А попробуй, кстати, похоже, ты можешь различить.
Мгм.
Çünkü direkt fark ediyorsun, kokusundan zaten anlıyorsun. <coughs> Ну там понятно, что как бы гречка и соя. Соя запахом, а гречка вкусом.
Sen kolay çıktı. Çok güzel.
Да.
Sana kolay çıktı, dedeye
Da.
Вот это вот сложнее.
zor çıktı.
Da.
Aha, çok zor, evet.
Мгм.
Bu gerçekten
Gerçekten.
Мгм.
zor çünkü hem krem ve asla ayırt edemiyorsun. Потому что это крем, а это отдельный как бы чуть-чуть.
Мгм. Да, да. Мгм.
Ama bebeğim.
Ну и соя так более, а
Yendik.
Evet.
это сладкое.
Bunlar birbirine böyle benzediği için, tam uyuştuğu için bu da hem çok tatlı, çok tuzlu değil.
Да.
Ama bunu da zaten bilmek aşırı zor bir şey.
М.
Belki soya kokusundan anladım direkt. Kara buğday ise ben arkadaşlar her gün kara buğday yiyorum.
Я бы не отгадал бы, я только сою б сказал бы.
Aa, dede şey diyor, ben kara buğdayı bilemezdim diyor, sadece soyayı bilebilirdim diyor.
Гречку бы не сказал бы. Только сою. Мгм.
Ama arkadaşlar ben her gün kara buğday yediğim için artık okula annem bana şu lunchboxlar var ya, yarısı kara buğday oluyor.
Гречку не угадал.
Ondan dolayı ben artık kokusunu her bir miligramını biliyorum.
Baba çok çocuk çocuk.
Evet, artık öğrendim. Ve derken biz kazanmış olduk.
Yendik.
Да.
Yendik.
<laughs> Pişirdik.
Pişirdik. Asyamayı.
<laughs> Oy pusik pusik pusik.
Ой.
Yendik.
<laughs>
Целуй деда.
Yendik dede.
Hadi dede diyor.
Мгм.
Yendik dede. Kendi parasıyla biz de pizza alacak. Parasını ödeyecek, biz de pizzayı çekeceğiz.
Девушка Пуси говорит, что ты должен купить пиццу теперь.
Ну да, мы ж так договаривались, да.
<laughs> Ve arkadaşlar bizim yarışmamız burada sona erdi. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kocaman kocaman öpüyoruz.
Bye bye.
Bye bye. Пока.
Bye-bye, пока.
Bye bye. Arkadaşlar pizzamız geldi ve şimdi hepimiz birlikte burada yemeğimizi yiyeceğiz. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kocaman kocaman öpüyoruz.
Bye bye.
Bye bye. Görüşürüz.
Bye-bye.
Görüşürüz.